Cici serçe gökyüzünde uçtu, uçtu. Merakla hayvanat bahçesine kondu. Vız vız, ne çok hayvan. Bir kafeste cesur aslan uyuyordu. Cici serçe yanına kondu, fısıltıyla sordu. Burada güzel mi yaşamak? Aslan gözlerini açtı, hüzünle dedi. Hayır, özgürlük yok burada. Raar. Cici serçe uçtu. Başka kafeste sinsi yılan uyuyordu. Ona da sordu. Burada mutlu musun? Yılan başını kaldırdı, dedi ki, hayır, özgürlük yok. Tıs, tıs. Cici serçe yine uçtu. Akıllı maymun ağaçta uyuyordu. Sen de mi mutsuzsun hem diye sordu. Maymun gözlerini açtı, başını salladı. Evet, özgürlük yok. U, a. Cici serçe plan yaptı. Minik beyniyle büyük bir fikir buldu. Pırr! Tüm hayvanlar kafeslerinden çıktı. Aslan, yılan, maymun ve serçe birlikte kaçtılar. Şilap, şulup, tak tak. Doğada mutlu yaşadılar. Özgürlüğün tadını çıkardılar. Şarkılar söylediler. Özgürlük, özgürlük.